Bu kapsamlı incelememize hoş geldiniz. Bugün önümüzde İmam Gazali'nin İhya Tercüme ve Şerhinden, özellikle Tövbe kitabı bölümünden aldığımız, yani oldukça derin, katmanlı bir kaynak metin var.
Evet.
Peki buradaki görevimiz ne? Şunu anlamaya çalışacağız. Bu dünyadaki eylemlerimiz, yani iyiliklerimiz, kötülüklerimiz, hasenat ve seyyiat diyoruz ya, bunlar ahiretteki konumumuzu nasıl şekillendiriyor? Hani derecelerimizi mi, derecat, yoksa düşüşlerimizi mi, derekat belirliyor? İşte bu klasik metinler ışığında buna bakacağız. Sizin için bu zengin içeriği damıttık, en çarpıcı noktaları, ilginç bağlantıları ve üzerinde düşüneceğiniz fikirleri bir araya getirdik diyelim.
Gerçekten de metin şeyle başlıyor. Temel bir ayrımla konuya giriyor aslında. Ahiret, yani ölümden sonraki hayat, bizim şu an içinde yaşadığımız dünyadan bambaşka bir alem. Gazali burayı gayb ve melekut alemi diye adlandırıyor.
Gayb ve melekut.
Evet, yani duyularımızla algılayamadığımız gizli, manevi bir gerçeklik boyutu. Bizim yaşadığımız bu dünya ise mülk ve şehadet alemi, yani gözle gördüğümüz, şahit olduğumuz fiziksel boyut.
Anladım.
İşte bu temel fark yüzünden Metin diyor ki ahireti öyle doğrudan kavramamız pek mümkün değil. Onu ancak temsillerle, yani mesellerle anlayabiliriz. Benzetmelerle, sembolik anlatımlarla yani.
Tıpkı rüyalar gibi yani, yoruma muhtaç.
Aynen öyle. Tıpkı rüyaların tabire ihtiyaç duyması gibi.
O zaman bu temel kavramlarla bir başlayalım. Dünya dediğimiz şey Gazali'ye göre ölümden önceki halimiz. Bu fiziksel, elle tutulur, gözle görülür alem, yani mülk ve şehadet.
Hı hı.
Ahiretse ölümle başlıyor, şimdilik bizim için görünmez, yani gayb ve manevi, yani melekut alemi.
Peki bu ahiret alemini anlamak için neden bu mesellere, bu sembollere bu kadar bağlıyız? Neden bu kadar önemli? Çünkü metin şunu söylüyor. Biz bu fiziksel dünyadayken, yani mülk alemindeyken, o diğer alemin, melekût aleminin hakikatini ancak ve ancak bu tür benzetmelerle, örneklerle kavrayabiliriz. Hatta bunu Kur'an'dan bir ayetle destekliyor, Ankebut suresinden.
Evet, hatırlıyorum onu.
İşte bu misalleri biz insanlar için getiriyoruz fakat onları ancak bilenler, yani alimler anlar diyor. Bu ne demek? Yani bu sembolik dilin katmanlarını çözmek belli bir anlayış derinliğe, bir bilgi birikimi gerektiriyor demek. Bu meseller o soyut gerçekleri bizim aklımızın hani ilişki kurabileceği şekillere sokuyor aslında.
Ve tam bu noktada anlamayı daha da derinleştiren çok etkileyici bir benzetme daha var. Peygamber Efendimiz'den aktarılan bir söz. İnsanlar uykudadır, ölünce uyanırlar.
Evet, bu çok meşhurdur.
Bu yani bakış açısını tamamen değiştiriyor. Demek ki bu dünyada yaşadıklarımız, bütün tecrübelerimiz Ahiretteki asıl gerçekliğin yanında sanki böyle soluk, bulanık bir rüya yansıması gibi kalıyor. Bu metafor o bahsettiğiniz yorumlama ihtiyacını sanki daha da kritik hale getiriyor, değil mi?
Kesinlikle, tam olarak öyle. Bu soyut uyanış fikrini biraz daha elle tutulur hale getirmek için de kaynak metinde İbn Sirin'e ait ilginç bir rüya tabiri örneği veriliyor.
Aa, evet, o örneği merak ettim.
Bir adam geliyor İbn Sirin'e, diyor ki rüyamda zeytinyağını zeytin taneleriyle karıştırdığımı gördüm. İbn Sirin bunu şöyle yorumluyor. Senin satın aldığın bir cariye var, onun durumunu bir araştır bakalım. Çok büyük ihtimalle o senin küçükken esir düşmüş ve senden ayrılmış annendir.
Çok ilginç bir yorum. Neden peki? Bağlantı ne?
Bağlantı şu, zeytinyağının aslı nedir? Zeytindir. Kaynağı odur, işte rüya, o görünen sureti yani zeytinyağını cariye örneğinde aslına yani zeytine, anneye geri döndürmeye işaret ediyor. O gizli bağlantıyı ortaya çıkarıyor. Bu sadece rüyalar için değil, aslında metnin genelini anlamak için de bir anahtar sunuyor bize. Görünenin yani suretin ardındaki derin anlamı, manayı nasıl arayacağımıza dair çok güçlü bir örnek bu.
Bu örnek hakikaten de görünenin ötesine bakma gerekliliğini çok net anlatıyor. Peki bu dünyadaki eylemlerimizin sonuçlarına, yani ahiretteki duruma geri dönersek, kaynak metin ahirette insanların temelde dört ana gruba ayrılacağını söylüyordu. Bu sınıflandırma bize ne anlatıyor acaba?
Evet, metin ahiretteki insanları dört temel kategoriye ayırıyor ve bunu anlamamız için yine bir mesel, bir benzetme kullanıyor. Şöyle düşünelim, adil bir kral yeni bir ülkeyi fethediyor ve oradaki farklı insan gruplarına farklı muamele ediyor. İşte bu dört grup şöyle sıralanıyor. Halikin, aynen helak olanlar, muazzebin, evet, nacin ve faizin, yani kazananlar, başarıya ulaşanlar.
Helak olanlar, azap görenler, kurtuluşa erenler.
Hemen kısaca tanımlarsak, halikin, tamamen yok oluşa sürüklenenler, muazzebin, imanları var ama kusurları yüzünden ceza görenler, nacin, ne büyük ödüle ne de cezaya çarptırılmadan sadece kurtulanlar, faizin ise en yüksek mertebelere ulaşıp kazananlar.
Tamam, bu tanımlar iyi bir başlangıç noktası oldu. Şimdi bu grupları biraz daha açalım isterseniz. İlk grup, Halikin, yani helak olanlar. Kim bunlar ve onları diğerlerinden ayıran temel özellik neymiş?
Hakkının kaynakta Allah'ı, peygamberleri, kitapları yani dinin temelini inkar edenler olarak tanımlanıyor. Kefere, cahiller diyor metin. Kral benzetmesindeki karşılıkları da kralın otoritesini ve varlığını tamamen reddeden, ona isyan eden ve bu yüzden de en ağır cezayı yani idamı hak edenler.
Anladım.
Onları tanımlayan en kilit içsel durum ise şu: Allah'ın rahmetinden tamamen ümitlerini kesmiş olmaları. Yani yes hali içindeler, bu yüzden Allah'tan perdelenmiş, mahcup durumdalar.
Ve burada çok önemli bir ayrım yapılıyor. Onların acısı sadece o bildiğimiz cehennem ateşi, yani nar-ı cahim değil.
Başka ne var peki?
Aynı zamanda ve belki de daha önemlisi, Allah'tan ayrı düşmenin, ondan kopuk olmanın verdiği manevi ıstırap. Yani ayrılık ateşi, nar-ı firak.
Ayrılık ateşi, nar-ı firak. Bu kavram üzerinde biraz durmak lazım sanki. Metin diyor ki, ariflerin, yani Allah'ı derinlemesine tanımaya çalışanların asıl korktuğu şey bu manevi ayrılık acısıymış. Yani buradaki asıl ıstırap, fiziksel yanmaktan çok varoluşsal bir kopukluk, bir mahrumiyet hissi mi o zaman?
Tam olarak bu.
Hatta metin şunu da ekliyor. Bu içsel acı o kadar yoğun olabilir ki fiziksel acıyı hissettirmez bile. Tıpkı böyle derin bir vecd halinde ya da çok şiddetli bir öfke anında insanın bedensel acıyı duymaması gibi.
Evet, çok güçlü bir benzetme bu.
Ve bunu kavrayabilmek için de sıradan bedensel algının ötesinde manevi bir kalp, bir sırrı ilahi, yani ilahi sır taşıyan bir öz gerekli diyor. Bu acının boyutunu gerçekten tamamen değiştiriyor.
Kesinlikle acının sadece fiziksel olmadığını, manevi boyutunun çok daha derin ve yakıcı olabileceğini gösteren temel bir nokta bu. Şimdi isterseniz ikinci gruba geçelim, muazzebin yani azap görenler.
Tamam, bunlar kimlerdi ilk gruptan farklı olarak?
Allah'ın birliğine inanmış kişilerdi, değil mi? Muvahhid deniyordu. Yani temel inançları sağlam ama amellerinde, eylemlerinde kusurları, günahları var.
Ama?
Kral benzetmesinde de kralın egemenliğini kabul ediyorlar ama hizmette kusur ediyorlar, görevlerini aksatıyorlar, bu yüzden de cezalandırılıyorlar.
Anladım.
Ve burada tevhid kavramı yani Allah'ı birleme meselesi tekrar önemli hale geliyor. Metin diyor ki, gerçek tevhid sadece Allah'a kulluk etmektir. Ama kişi kendi nefsinin arzularına, isteklerine yani hevasına uyarsa bu bir nevi nefsini ilahlaştırmak gibi olur, ona tapmak anlamına gelebilir diyor.
Yani şirk koşmak gibi bir durum mu ima ediliyor?
Bir nevi gizli şirk gibi, evet. Bu kişilerin göreceği azabın süresi ve şiddeti ise iki şeye bağlı görünüyor. İmanlarının ne kadar güçlü olduğuna ve nefislerine ne kadar yenik düştüklerine. Kaynak aslında herkesin hani o meşhur kıldan ince kılıçtan keskin diye tasvir edilen dosdoğru yoldan yani sırat-ı müstakimden az ya da çok saptığını da ekliyor.
Yani bu sapmaların bir bedeli var. Hatta metin her sapma için sanki çifte bir sonuçtan bahsediyor gibi geldi bana.
Hem o sapma yüzünden ulaşılamayan iyilikten, Allah'a yakınlıktan mahrum kalmanın getirdiği bir tür ayrılık acısı, nar-ı firak gibi, hem de bildiğimiz anlamda cehennem azabı, nar-ı cahim.
Doğru, ikisi bir arada olabilir.
Kur'an'dan da Meryem suresine atıf yapılıyordu sanırım. Herkesin bir şekilde cehenneme uğrayacağı belirtiliyor. Azabın süresi de çok değişken anladığım kadarıyla. Bir anlık bir hesaba çekilme, münakaşayı hesap diyor metin buna. Bundan başlayıp 7000 yıla kadar uzayabiliyor. Şiddeti de farklı farklı.
Evet, çok geniş bir yelpaze var. Ve burada altını çizmemiz gereken çok kritik bir nokta daha var. Başkalarına yapılan haksızlıklar, yani mezalimi ibad, kul hakları.
Evet, bu çok önemli.
Kaynak bu tür hak ihlallerinin kişinin muazzebin grubuna girmesinde çok önemli bir etken olduğunu, çünkü bu kul hakkı divanının affının pek kolay olmadığını vurguluyor. Bu da şunu gösteriyor, kişinin sadece Allah ile olan ilişkisi değil, diğer insanlarla olan adalet ilişkisi de ahiretteki durumunu belirlemede çok merkezi bir yerde duruyor. Yani mesele sadece inanç ve kişisel ibadetlerle bitmiyor, toplumsal adalette terazide ağır basıyor.
Bu kul hakkı vurgusu gerçekten üzerinde durulması gereken bir nokta. Peki, üçüncü grup, nacin yani kurtuluşa erenler. Bunlar kimler ve durumları nasıl?
Nacin, kelime anlamıyla kurtulanlar. Bunlar ne faziin gibi büyük ödüllere hak kazanmışlar, ne de muazzebin gibi cezayı hak etmişler. Onlar sadece selamete eriyorlar, kurtuluyorlar. Kral benzetmesinde de kralın ne ödüllendirdiği ne de cezalandırdığı, kendi halinde bıraktığı, dokunmadığı tebaa gibiler.
Peki kimler olabilir bu gruptakiler? Bir tahmin var mı?
Kaynak bazı ihtimalleri sıralıyor. Mesela akıl sağlığı yerinde olmayanlar, yani deliler, iman etmeyen ailelerin ergenlik çağına ulaşmadan ölen çocukları veya kendilerine hiçbir ilahi mesajın ulaşmadığı dönemlerde veya coğrafyalarda yaşayanlar, ehli fitret deniyor bunlara. Yani durumların ne tam bir imanın ne de kasıtlı bir inkarı yansıtmayan kimseler. Yerlerinin de Araf, yani cennet ile cehennem arasında bir bölge olduğu söyleniyor.
Ancak anladığım kadarıyla kimlerin kesin olarak bu grupta olacağı konusunda bir netlik yok. Gazali burada biraz daha ihtiyatlı davranıyor gibi.
Evet, kesin çizgiler çizmekten kaçınıyor. Metin bunun daha çok zanna, yani güçlü bir tahmine dayalı bir konu olduğunu belirtiyor. Hazreti Ayşe ile ilgili aktarılan bir hadis de sanki bu belirsizliği gösteriyor. Vefat eden bir çocuk için kesin cennetlik deyince Peygamberimiz nereden biliyorsun diye uyarıyor ya hani.
Evet, o hadisi biliyorum.
Bu ilahi yargının bizim sınırlarımızı aştığını mı gösteriyor acaba?
Tam da öyle. Bu konuda kesin hüküm vermenin insan bilgisi dahilinde olmadığını, son kararın Allah'a ait olduğunu ima ediyor. Bu da ilahi adaletin ve rahmetin bizim kurduğumuz kategorilerin ötesinde işleyebileceğini akılda tutmamız gerektiğini gösteriyor. Ve son olarak dördüncü grup, faizin, yani kazananlar, zafere ulaşanlar.
Kralın sadakati ve üstün hizmeti nedeniyle özel olarak ödüllendirdiği o hizmetkarları gibi. Kim bunlar? Metin nasıl tanımlıyor onları?
Bunlar imanı sadece çevresinden görerek taklit edenler, yani mukallit olanlar değil. Bunlar hakiki bilgi, anlayış ve manevi tecrübe sahibi, ehli danişü irfan dediği müminler. Allah'a en yakın olanlar, yani mukarrebun ve imanda, amelde, ihlasta öne geçenler, yani sabikun olarak isimlendiriliyorlar. Onların temel ayırt edici özelliği ve en büyük ödülü ise oldukça çarpıcı.
Nedir o ödül peki? Cennetin o bildiğimiz nimetleri mi? Bahçeler, köşkler falan.
Metne göre evet onlar da var ama asıl olay o değil. Cennetin o bildiğimiz fiziksel nimetleri onlar için ikincil derecede kalıyor. Asıl ve en büyük ödülleri Allah'ın cemalini, veçini seyretme, onun huzurunda bulunma lezzeti, yani nazarı veç.
Nazar-ı veç, Allah'ın yüzüne bakmak.
Aynen. Rabia el-Adeviye'ye atfedilen o meşhur söz de tam bunu ifade ediyor. Önce komşu yani Allah, sonra ev yani cennet. Onların hali sevgilisinin varlığında kendi benliğini tamamen yitirmiş, onda fani olmuş bir aşığın haline benzetiliyor. Fena in nefs hali yani. Bu tamamen manevi, deneyimsel bir zirve noktası.
Bu çok, çok derin bir mertebe gerçekten. Kaynak Kur'an'dan Secde suresinden bir ayet ve bir kutsi hadisten alıntıyla onlar için hazırlanan o ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne de hiçbir insanın kalbine hayali bile gelmiş nimetlerin aslında bu yüce manevi makama ve deneyime işaret ettiğini belirtiyor. Yani fiziksel tasvirlerin çok ötesinde bir gerçeklik bu. Peki kendi içlerinde de farklı dereceleri var mı bu grubun? Faizinin yani.
Evet, kendi içlerinde de Allah'ı tanıma ve ona yakınlık derecelerine yani marifet seviyelerine göre farklı mertebeleri olduğu anlaşılıyor. Metinde geçen ashab-ı yemin var bir de, sağın ashabı ya da kitabı sağdan verilenler. Onlar ise daha çok taklide dayalı veya daha genel düzeyde iman sahibi müminleri ifade ediyor gibi duruyor. Onlar da elbette cennetteler, büyük nimetlere kavuşuyorlar ama mukarrebun ve sabikundan daha farklı bir mertebedeler.
Belki daha çok o bildiğimiz cennet nimetlerine odaklı bir durumları var. Yani kazananlar grubu içinde de bir derecelenme söz konusu. Evet.
Anlıyorum. Bu dört farklı yolu helak, azap, sadece kurtuluş ve zirveye ulaşma, anlamak, Gazali'nin ahiret tasavvurunun ne kadar detaylı ve aynı zamanda ne kadar içsel durumlara, kalbe odaklı olduğunu gösteriyor. Bu noktada en başta konuştuğumuz o meseller konusuna, yani sembolik anlatımlara geri dönmek faydalı olabilir. Çünkü bu ahiret hallerini anlamak büyük ölçüde bu sembolik dili doğru yorumlamaya bağlı, değil mi?
Kesinlikle. Bütün bu tasvirler o gayb alemini, o görünmez alemi bizim anlayışımıza yaklaştırma çabası aslında. Metin bu sembolik dilin nasıl çözülmesi gerektiğine dair başka örnekler de veriyor. Mesela o meşhur ölümün koç suretinde kesilmesi hadisi var ya.
Evet, onu duymuştum.
Bu ne demek? Ölümün artık ebediyen ortadan kalkacağını, ahirette bir daha ölüm korkusu veya deneyiminin olmayacağını simgeliyor. Yoksa ölüm fiziksel olarak bir koça dönüşüp kesilecek değil tabii ki. Ya da sıkça merak edilen şu hadis var. Cehennemden en son çıkan kişiye dünyanın 10 katı verilecek.
Evet, bu ifade hep dikkatimi çekmiştir. Dünyanın 10 katı. Bu devasa bir alan mı demek yani? Yoksa başka bir anlamı mı var?
İşte Gazali tam da bu noktaya parmak basıyor. Burada kastedilen şeyin fiziksel büyüklük, alan veya hacim olmadığını, asıl vurgunun değer üzerinde olduğunu söylüyor. Şöyle bir örnek veriyor. Bir kişi diğerine, diyelim ki değeri 10 dinar olan bir deve veriyor. Karşılığında da değeri 100 dinar olan bir inci alıyor. Ne der? Ona devesinin 10 misli değerinde bir şey verdim diyebilir.
Aa, anladım.
İnci ağırlık veya hacim olarak deveden çok çok küçük ama değer olarak 10 katı. Ya da paha biçilmez bir mücevher düşünün. Küçücük bir taş ağırlık olarak bir çakıl taşından farksız olabilir ama değeri dünyalara bedeldir. İşte ahiretteki o dünyanın 10 katı gibi ifadeler de bu şekilde anlaşılmalı diyor. Niceliksel bir karşılaştırma değil, niteliksel bir üstünlüğü, kıyaslanamaz bir değeri ifade ediyor.
Anlıyorum, anlıyorum. Bu ahiret tasvirlerini okurken sadece kelimelerin yüzeyinde kalmamak gerektiğini çok net gösteriyor. Metin, bu tür derin manaları sadece görünenle, suretle yetinenlere anlatmanın zorluğuna da değiniyor. Hani onları çocuk, bedevi veya cahil gibi benzetmelerle ifade ediyor ya, onlar için bir mücevherin değeri belki sadece parlak bir taş olmasıdır.
Aynen öyle.
Bu yüzden peygamberlerin ve ariflerin bu anlayış farklılıkları nedeniyle yaşadığı bir sıkıntıya, bir belaya işaret ediliyor, hatta bir hadis aktarılıyor.
Cahiller arasındaki alime merhamet edin diye. Bu aslında bize de bir mesaj veriyor sanki. Bu metinlerle hakkıyla ilişki kurmak için yüzeysel okumanın ötesine geçmek, daha derinlemesine düşünmek gerekiyor.
Tam da bu noktaya temas ediyor aslında. Bu bilginin ve hakikatin farklı idrak seviyelerine göre nasıl farklı şekillerde algılandığını gösteriyor. Derin manaları yakalamak için sadece akıl yürütme yetmiyor. Bir tür kalp gözünün, sezgisel bir anlayışın da devreye girmesi gerekiyor anlaşılan.
O halde toparlayacak olursak, İmam Gazali'den aktarılan bu pasajlar bize şunu söylüyor. Bu dünyadaki eylemlerimiz, tabii niyetlerimizle birlikte ahirette somut karşılıklar bulacak. Bu karşılıklar da ilahi adalet ve rahmetin karmaşık bir dengesi içinde şekillenecek. Ancak bu sistemi ve sonuçlarını tam olarak kavrayabilmek için sadece dışsal eylemlere yani zahire bakmak yetmiyor. İşin iç yüzüne, niyetlere, kalbin durumuna yani batına ve kullanılan sembolik dile, o mesellere dikkat etmemiz gerektiğini vurguluyor. Dört ana yol helak, halikin, azap, muazzebin, kurtuluş nacin ve zirveye ulaşma faizin bize genel bir çerçeve sunuyor. Ama her bireyin akıbetinin kendine özgü, karmaşık ve pek çok faktöre bağlı olduğu anlaşılıyor.
Çok güzel özetlediniz ve bu noktada belki de üzerinde düşünmeniz için son bir soruyla bitirebiliriz. Metin bir yandan amellerin, yani bizim kontrolümüzdeki eylemlerin sonuçları belirlediğini güçlü bir şekilde vurguluyor, değil mi? Ama diğer yandan Allah'ın affı, af gibi, gazabı, gadap gibi faktörlerin, hatta kalbin en derinlerindeki gizli niyetlerin ve doğrudan ilahi iradenin, yani meşiyetin de işin içinde olduğunu, bizim tam olarak kavrayamadığımız görünmez sebeplere de kapı aralıyor sanki.
Yani bir tarafta bizim bildiğimiz, anladığımız adalet prensipleri, sebep-sonuç ilişkileri var. Diğer tarafta ise bu bilmediğimiz, belki de sır olan ilahi faktörler var. Bu ikisi arasında bir gerilim var gibi duruyor.
Evet, bir gerilim alanı var.
Peki bu gerilim, yani bizim etki edebildiğimiz alan, eylemlerimiz, niyetlerimiz ile tam olarak bilemediğimiz alan, kalbimizin gerçek derinliği, ilahi takdir arasındaki bu etkileşim sizin sorumluluk, ümit ve ilahi sır hakkındaki düşüncelerinizi nasıl şekillendiriyor? Kendi kalbimizin gerçek durumunu, niyetlerimizin saflığını ne kadar bilebiliriz ki? Ve bu içsel, belki de bize bile gizli olan durumumuz, görünürdeki amellerimizden bağımsız olarak ahiretteki sonucumuzu nasıl etkileyebilir? İşte bu sorular üzerine kafa yormak, belki de bu derinlemesini incelemenin zihninizde bırakacağı en kalıcı iz olacaktır.